Gençler merhabalar. Denklem çözebilmek kabiliyetimizi geliştireceğini düşündüğüm iki tane güzel soruyu konuşacağım şimdi sizinle beraber. Aynı zamanda bu sorularda birkaç temel şeye de girişeceğiz. O yüzden dikkatli bir şekilde dinleyin beni. Çayınızı, kahvenizi, suyunuzu alın, arkanıza yaslanın, öğrenme modunda beni dinleyin. Ben şimdi başlıyorum. Birinci soru ne diyor bize? Karmaşık sayılarda tanımlı x değerleri için x kare eksi x küp eşittir 36 ifadesini sağlayan x gerçel sayı değeri kaçtır? Şimdi benim tarzımı artık az çok bu kanalı takip eden kişiler biliyordur. Ben bu şekilde gözümle baktığım zaman denklemdeki x değerini göremediğim sorularda ne yapacağımı söylüyordum. 3 tane ihtimalim vardı. Birincisi ya bu denkleme bir şey ekleyeceğim. İkincisi ya bu denklemden bir şey çıkartacağım. Üçüncüsü ya da bu denklemdeki verilen bir ifadeyi parçalayacağım. Peki ben buna nasıl karar vereceğim? Valla soruya baktığım zaman öncelikle yapacağım ilk iş şudur bak. X kare eksi x küp eksi 36 eşittir 0. Öncelikle 36'yı sol tarafa attım. Ben diyorum ki bilinmeyenlerimin yanında verilen sabit terimim eğer ki şundan bahsediyorum, eksi 36'dan bahsediyorum. Eğer bu eksi 36 değil de çok daha küçük bir şey olsaydı, örneğin eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 gibi küçük sayılar olsaydı ilk düşüneceğim şey şu olurdu. Ben bu denkleme ya bir şey ekleyeceğim, bir şey ekleyeceğimden kastım örneğin artı 1 ekleyeceğim, artı 2 ekleyeceğim, artı 5 ekleyeceğim falan. Ya da bir şey çıkaracağım olurdu. Ama bu şekilde büyük sayılar verildiği zaman ben diyorum ki bu sorunun kurgusu bana verilen sabit terimi parçalamayla bulunabilir. Nasıl yaparım onu da? Vallahi şuraya baktığım zaman bir ifadenin yani bilinmeyenimin karesi var. Bilinmeyenimin küpü var. O zaman ben düşünüyorum ve şunu söylüyorum. Bu 36'yı bir şeyin karesi artı bir şeyin küpü olarak parçalayabilir miyim? Bence parçalayabilirim. Örneğin 36 eşittir 9 artı 27 ki 9 dediğimiz şey 3'ün karesidir artı 27 dediğimiz şey 3'ün küpüdür. O zaman bu 36'yı 9 artı 27 olarak yazıp onları da 3'ün karesi artı 3'ün küpü olarak yazıp bir kere daha bu denklemde yerleştiriyorum. Yani x kare, çok güzel yazdım. X kare eksi x küp eksi 3'ün karesi eksi 3'ün küpü. Bu da eşittir 0. Anladın değil mi burayı? Bak eksi 3'ün karesi eksi 9'dur. Eksi 3'ün küpü eksi 27'dir. İkisini topladığım zaman eksi 36'yı verdi.
Allah Allah, acaba şuradaki iki kare farkını görmüş olmam bir tesadüf mü? Veya buradaki iki tane küp farkını görmüş olmam tesadüf mü? Bence bunlar tesadüf değil. Şöyle yapalım mı? Öncelikle şu iki tane sarı şeyi birbiriyle tam kare farkı olarak yapalım. Yani x kare eksi 3'ün karesini iki kare farkı olarak açacağım. Bunu da x eksi 3 çarpı x artı 3 olarak açtım. Daha sonra eksi parantezinde buradaki ifadeyi de x küp artı 3'ün küpü olarak yazıyorum. Bu x küp artı 3'ün küpü nasıl açılır? Küp açılımını bilmiyor olamazsın. İnşallah biliyorsundur. A küp artı B küpü nasıl açarız? Söyle bana. Sen söyle, ben yazacağım. A artı B tamam. Çarpı söyle. A kare eksi A çarpı B artı B kare. Güzel. O zaman bu sadece bir hatırlatmaydı. Bunu silelim, kafamızı karıştırmasın. O zaman buradaki x küp artı 3'ün küpünü eksi parantezinde nasıl yazabilirim? X artı 3 çarpı x'in karesi eksi 3x artı 3'ün karesi 9 eşittir 0 olarak yazdım. Buraya kadar anlaştık. Şimdi ben bu ifadeyi bir de iki terimde de, yani eksinin sol tarafındaki bu terimle eksinin sağ tarafındaki bu terimde x artı 3'ler ortak olduğu için x artı 3 parantezine alabilir miyim? Bence alabilirim. O zaman alalım. X artı 3 parantezinde ne kaldı buradan? Eksinin sol tarafında. Şu eksiden bahsediyorum bu arada. X eksi 3 değil mi? Eksi diyeceğim, eksi diyeceğim. Şuranın içerisine eksiyi dağıtacağım. Yani x kare artı 3x eksi 9 eşittir 0 olarak geldi. Şimdi buradan sonra ne yapabiliriz? Valla bunu bir kere daha yazalım. X artı 3 çarpı. Şimdi buradaki ifadeleri sadeleştirebiliyor muyuz? Bakalım. Bir kere zaten eksi x kare geliyor. Eksi x kareye ben dokunamıyorum. Eksi x kare, x kare gitti. Şu x ile şu 3x topladım. Artı 4x diyeceğim. Artı 4x. Bir de eksi 3 ile eksi 9'u topluyorum. Ne geliyor oradan? Eksi 12 geliyor. Eşittir 0. İşte benim burada yeşil ile boyamış olduğum ve bulmuş olduğum bu denklemim yukarıdaki bana verilen bu denklemin çarpanlarına ayrılmış halidir. Bizim bunu yapabiliyor olmamız bizim için ÖSYM'nin yaptığı sınavlardaki matematik sınavlarında rakiplerimize göre sınava 1-0 veya 2-0 önde başlamamız demektir. Bak o kadar emin olabilirsin. Şu an bunları gereksiz buluyor olabilirsin. Ama AYT sınavından çıktığın zaman beni çok daha iyi anlayacaksın. Veya KPSS, DGS, ALES her neyse. Yani ÖSYM'nin yaptığı sınavlarda hangisinde matematik varsa hangisinden çıkıyorsan anlayacaksın beni.
Şimdi vallahi ben buradan artık denklemimin köklerini bulabilirim. Bir kere buradan görüyorum. Eksi 3 benim bir köküm. Hatta şöyle yazalım. X1 diyelim. Eksi 3. Köklerimden birisi eksi 3. İkinci köküme bakıyorum. Buradaki ifadenin deltasını bir kontrol edelim. Delta eşittir. Delta dediğimiz şeyi biliyorsundur inşallah. B kare eksi 4 çarpı A çarpı C'ydi. Hocam A ne, C ne, B ne, ben bunları da bilmiyorum. Yazalım, sinirlenmeden yazacağım. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 şeklindeki bir denklemde buradaki b karenin b'si işte burada. A dediğimiz şey işte burada, C dediğimiz şey de işte burada. Biz buna delta diyoruz. Delta'yı kontrol edelim. Nasıl kontrol edelim? B kare diyeceğiz. Yani şuradaki b'nin karesi, 4'ün karesi ne geliyor oradan? Kırmızıyla yazalım. 16 eksi 4 çarpı diyeceğim. 4 çarpı eksi 1'den eksi 4, eksi 12 ile çarptığım zaman 48 geliyor. Buradan da deltayı eksi 32 olarak buluyoruz. Yani delta dediğimiz ifademiz sıfırdan küçük olduğu için buradaki denklemimden herhangi bir gerçel kök gelmeyecek. Karmaşık kök gelecek buradan. Çünkü deltamız sıfırdan küçük. Öncelikle ilk sorumuz bize ne diyordu? Bu ifadeyi sağlayan x gerçel sayısı kaçtır? Vallahi bu ifadeyi sağlayan x gerçel sayısı bir tanedir. O da eksi 3'tür. Yani buradaki sorumuzun doğru cevabı eksi 3'tür. İkinci soruya bakalım. Karmaşık sayılarda tanımlı x değerleri için ifadesini sağlayan ve gerçel olmayan x değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi bizim x artı 3'ten gelen, hatta şunu sileceğim yeşili şöyle. X artı 3'ten gelen kökümüz gerçeldi ve biz onu buraya yazdık. İlk sorumuzun cevabıydı bu. İkinci yazmış olduğumuz bu çarpanımızın denkleminde deltayı kontrol ettik ve sıfırdan küçük geldiğini söyledik. Bu yüzden de gerçel kök gelmeyeceğini söyledik. Şimdi o zaman ben şöyle söylüyorum. Buradaki ikinci dereceden denklem çarpanımda kökler toplamım zaten bana gerçel olmayan köklerimi vermeyecek mi? Verecek. Bir ikinci dereceden denklemde kökler toplamını biz nasıl buluyorduk? Eksi b bölü a olarak buluyorduk. Eksi b bölü a'yı yaptığımız zaman eksi 4 bölü eksi 1'den 4 olarak geliyor. Yani ikinci sorumuzun cevabı da 4 olarak geldi. Bence iki soru da güzel sorulardı. Yani hani ilk 10 sorudan bir tanesine koyulsa özellikle AYT sınavı için veya KPSS sınavı için sırıtmaz. ÖSYM eleyici bir sınav yapmak istiyorsa karmaşık bir denklem sorabilir. Videoyu bitirmeden önce bir şeyden daha bahsedeceğim. Demiştim ya temel birkaç bir şey değineceğiz diye. Sorunun başında bize karmaşık sayılarda tanımlı x değerleri için diyor. Şunu herkes biliyor mu? Korkarak soruyorum. Hocam ben bilmiyorum demesin diye kimse. Buraya yazmış olduğum şey nedir? Söyle bana. Yani kümeleri şey yapacağız. Sayıların kümelerini yazacağız. Sayma sayıları.
Sayma sayıları birden başlar sonsuza kadar gider. Bu sayma sayılarına bir de sıfırı dahil ettiğimiz zaman bu nedir? Doğal sayılar N harfiyle gösterilir. Anlaştık. Şu şekilde bu doğal sayılara, ki doğal sayılar sıfırdan başlar sonsuza kadar gider. Bir de negatif sayıları eklediğimiz zaman tam sayılardır. Tam sayılar Z harfiyle gösterilir. Güzel. Peki yanlış çizdik. Peki bu rasyonel sayıları da kapsayan kümemiz nedir? Söyle bana. Tam sayılar nedir? Eksi 1, eksi 2, eksi sonsuza kadar gider. 1, 2, 3 sonsuza kadar gider. Ancak aralarda örneğin 3.2 yoktur. 3.5 yoktur. 5.7 yoktur. İşte bu şekilde rasyonel ifadeleri de kapsayan kümemize rasyonel sayılar kümesidir. Bu da Q harfiyle gösterilir. Rasyonel sayılara dahil olmayan kümemiz nedir? Örneğin kök içerisinde eksi 2 bir rasyonel ifade değildir. İrrasyonel sayılardır. Bu da Q üssü ile gösterilir. Hem rasyonel hem de irrasyonel sayıları kapsayan kümemiz nedir peki? Söyle bana. Reel sayılar ya da gerçel sayılar kümesidir. Bu da R ile gösterilir. Bütün bunları içine kapsayan ve bunlara dahil olmayan sanal sayıları da kapsayan kümemiz nedir peki? Karmaşık sayılar kümesidir. C harfiyle gösterilir. Bazı yerlerde farklı şekilde gösterimi de oluyor bazı kitaplarda. Siz C olarak bilin yeter. Zaten kimse size bunların sembolünü sormaz. Ama dedik ki karmaşık sayılara bir de bu reel sayıların dışında şu şekilde bir sanal sayılar kümesi de dahildir. Buraya da ben herhangi bir harf göstermeyeceğim. Sanal küme yazacağım. Anlayacaksın. O zaman anlaştık. Bu kümeyi de öğrendik. Bunları da biliyoruz. Artık karmaşık sayılara neler dahildir? Sanal sayılar nerededir? Rasyonel sayılar, reel sayılar, rasyonel olmayan sayılar, bunlar nelere dahildir veya değildir? Öğrendik. Evet, size faydam olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Böylece içeriklerin devamı da gelir. Çok daha fazla şekilde gelir. Bir sonraki içeriğimizde görüşelim.